Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün kafa topu oynayacağım. Ee, bakın kendime Emir Acar yazıp da e, e, oynayabilirsiniz. Bakın şimdi oyu oyna diyorsunuz ya. Flüte bastığınızda hemen oynuyor zaten o. Ondan sonra bakın kar kari rar karirar gibi bir şey yazıyor orada. Buna bastığınız zaman hediyeler falan kazanabiliyorsunuz. Bilet diyorsunuz burada. Maç yedi falan diyor. Ha burada. Burada paralı bir şekilde ee, paralı bir şekilde ee, oynamanıza izin veriyor. Paralı bir şekilde. Öyle hediyeler kazandırıyor size. Bu da ben. Ee, bakın size göstereyim. Bunun şeyi sonsuzluğuydu. Bakın eskiden böyleydim. Yükselti yükselti kazandım. Bakın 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 ne kadar insan var bakın. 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 En sonunda bu. Şimdi bakın bu da var. Ama ben bunu kullanmak istemiyorum. Bunu kullanmak istiyorum. Ah. Ondan sonra e, ayakkabılar diyelim. İlk tane bende bu vardı. Bununla yarıştım, yarıştım, yarıştım olmadı. Bundan bir yarıştım. Goller yağmaya başladı. Buraya şapkalarım. Bu bakın şu karpuzlu olan var. Delikli olan var. Bu karakter olduğu için takılmıyor gerçi. Karakter olduğu için takılmıyor. Ondan sonra gözlük var. Her neyse. Giy. Giyme. Bakın kuyruğum var. Bu var. Bu var. Arkadaşlar hani ben size demiştim ya. Buradan oynamıştım niye? Ha onu o, bu kuyruğu oradan kazandım. Tamam mı? Ha. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Bakın benim ee, Emir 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 Yağız Acar babam. Ee, Yağız o, Yağız otuz bir Ya onu bilmiyorum Yağız otuz biri. Ondan sonra bu da var. Ee, Emir Acar, Zehri Kalp seksen bir. Onlar hep benim arkadaşım. Ondan sonra buraya geldiğinizde buradan bir kişilerle mesajlaşabiliyorsunuz. Mesajlaşabiliyorsunuz. Ondan sonra biz oyunumuza geçelim. Bir dakika durdurmam lazım. Arkadaşlar geldim ben. Hadi oyunumuza başlayalım.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Uuu, krallıkmış.
Ve karşılaşma başladı. İlk gol çok hızlı geldi. İlk tercihi süper güç oldu. Top kalenin oldukça üstüne düştü. İyi vurdu.
Ah.
Skor bir bir. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Topu doksana astı.
Ah.
Ceza sahasına doğru. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Ah.
Havadan vuruş. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Kendi kalesine attı.
Ah.
Havadan vurdu. Uyarılar da gözler hakemde. Maçı yarıladık.
Aha.
Sarı kart gol getirdi. Bu fark kapanabilir. Oradan golü var. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir.
Hmm.
Güzel şut. Gol, gol, gol. Bu beraberlik bozulacak mı? Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Maç dört dört.
Tamam.
Yukarıdan gol peşinde. Durum beş dört.
Ah.
Ayağının içiyle vurdu. Direğe çarptı. Direkten döndü. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz.
Ve
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçta son anlar.
hadi arkadaşlar ya yenmeliyim.
Son saniyede gol ve son düdük.
Ah yendi. Arkadaşlar pas.
Yendim. Yendim. Şimdi e, biraz durdurmam lazım. E, çünkü bir şey göstereceğim. O yüzden. E, biraz durduruyorum. Arkada, arkadaşlar e, buradan e, Emirkan e, Acar'a e, kanalım, kanalıma abone olmayı unutmayın. elli yedi abonem var. Şimdi ilk attığım hangi videoyu? Şimdi attığım videoyu göstereyim. TikTok'ta çekip yüklüyorum ben bunları.
Artık elimi bırak, her şey tadında kalsın, yıkılmasın. Hiçbir şey sorma bana.
Hadi kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.